Aşkım sen benim diş fırçamı mı kullanıyorsun?
Ya. Aşkım saçmalama, bu benim.
Bu senin mi?
Yeşili benim, mavisi senin.
Yemin et.
Ne demek yemin et?
Ben 2 aydır bunu kullanıyorum.
Biz bunu en başta konuştuk. Mavi senin hani.
Ben mavi senin sanıyorum, yeşil benim sanıyorum aşkım ya.
Murat saçmalama.
İyi, ben de diyorum ağzım niye leş gibi kokuyor. <laughs> Eski ağzı niye kullandın?
Murat o benim diş fırçam. Hani dedik ya mavi pembe yok bari mavi erkek yeşil benim olsun.
<laughs> Varsa.
<laughs>
<laughs> Tamam da dişlerim o yüzden mi çürüyor acaba?
Benimkisi çürüyecek.
Aşkım ya aynı senin ağzın gibi kokuyor. Ağzın var ya leş gibi.
Benim ağzım kokuyor mu?
<laughs> Kokmuyor. <laughs>
Çürüsün dişleri.
Şerefsiz ya. Tamam bir şey olmaz o kadar diyordun aynı diş fırçasını kullanırım sen de falan.
Kullanırım. Bana sorun yok zaten. Ben tiksinmedim. Sana da müstahap.
Tiksinmez misin? <laughs> Tamam tamam gel.
Ağzım kokuyor. Nerede kokuyor benim ağzım?
Tamam ya şaka yaptım ya. <clears throat> Kamera şakası bak. Kamera orada. Biz size bir şaka yaptık. <clears throat>
Şuna da açıkla bari. Yazık tipine bak, bakıyor şaşkın şaşkın.
Maalesef şaka şaka oğlum korkma. <laughs>
Benim şakaymış.